Efendim Serdar Sarıdağ bu kez Begikad T V'de değerli dostlar. E, Begikad T V yayınımız başladı. E, yine tabii ki gördüğünüz gibi StreamYard uygulamasından e, bağlanıyorum ki arkadaşlar yayına e, soru alabilelim diye, e, sorularınızı ekrana getirtelim diye sevgili dostlar. E, ben nerede miyim? E, şu an tabii ki Çanakkale'deyim, Küçükkuyu'da. E, oradan yayın yapıyorum. Yarın dönüş İstanbul'a. İstanbul'da bakın hemen ilk sorumuz geldi. Aa, iki kardeşler. <laughs> Selam abi. İşte soruları böyle ekrana getireceğiz. Emre Akyol sana da selamlar. Ee, Begikad T V'ye abone olmayı sakın unutmayın değerli dostlar. Begikad T V YouTube kanalına, Begikad T V Twitter hesabına, Begikad T V Instagram hesabına, Begikad T V ile ilgili tüm mecralara abone olabilirsiniz. Bakın beni kendi YouTube kanalımdan da yalnız bırakmayan sevgili Hüsam Danimarka'dan, sevgili Beşiktaş bin dokuz yüz üç. Bakın Cuma diyor ki Bülent Uslu'nun askerleriz bizler. Evet, Bülent'le bir yayın yaptık. Ee, Özbekistan'dan selamlar var. Okan Yörük. Bizden de selamlar. Ee, Atakan'a selam diyelim. Ee, tatil, evet biraz kafayı dinleyelim dedik ee, <laughs> sevgili Osman Erdim. Ee, evet dostlar. Evet şimdi aa bakın Ghost diyor ki selam abi, nasılsın? Kupaya hazır mısın Serdar abi? Ben hazırım. Ben her maça hazırım. E, hocam her maç bugün Avrupa, Türkiye, yani biz e, Beşiktaşlılar her türlü <laughs> senaryo hazırdır. Biz çünkü e, bu Feyyaz Uçar biliyorsunuz Immobile ile ilgili yirmi beş gol atar penaltılı dediğinde ben de dedim ki e, hayır, atarsa penaltısız atar yirmi beş golü. Çünkü Beşiktaş'a penaltı vermiyorlar. O yüzden her senaryoya hazırlıklıdır Beşiktaş olmalı. Cem Papila görmüş e, insanız yani. Biz o dönemi çok net gören, hani diyorlar ya işte kartlar doğruydu falan diye. Bana göre kartların tamamı doğru değildi, tartışmalıdır. Ama e, sevgili dostlar, o kartları herkese çıkartabiliyorlar mı? O da önemli. Efendim Serkan Çoban bakın Avusturya'ya dönmüş. Selamlar ee, Serkan. Ee, teşekkür ediyorum.
Ee, ha Uğur Karaaslan diyor ki abi diyor Bülent Uslu ile aynı saatte yayın yaptın. Ee, sevgili Uğur Karaaslan, e, şimdi T R T'yi izlerken ben T R T'ye şunu söyleyebiliyor muyum? Ya Sayın T R T, N T V ile aynı anda yayın yaptım veya C N N Türk'le <laughs> aynı anda yayın yaptım. Böyle bir şey diyebiliyor muyuz? Hayır. E, efendim bazen yayınlar çakışırsa kayıt ediliyor. Yani YouTube'da seyredebiliyorsun. Yani teknolojinin bu döneme geldiği bir yerde artık yani e, öyle bir boyuta geldi ki teknoloji, hiçbir şey imkansız değil sevgili Uğur Kararslan. Bana da vakit ayırdığın için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın Uğur. Ee, sana da şöyle bir espri <laughs> yanıt verelim dedik. Şimdi sorular, evet, şimdi biz soru cevap gideceğiz arkadaşlar. Yalnız benim girizgahta yaptığım o şey, yani Beşiktaşlılar her türlü senaryoya hazır olmalı. Çünkü bugün Beşiktaş'ın başına gelmiş birçok şey e, pişmiş tavuğun başına bile gelmemiştir. O nedenle diğer kulüpler asla ve asla e, işte bize haksızlık yapıldı gibi bir e, durumun içerisine girilirse diğer kulüpler açık ara Beşiktaş'ın gerisinde kalır. Bu kadar net söylüyorum. O yüzden Süleyman Seba şerefli ikincilikler benzetmesini yapmıştır. Ee, Allah rahmet eylesin, Süleyman Seba'nın bu şerefli ikincilikler ifadesi artık bir slogan haline geldi Türk futbolunda. Ee, onu herkes hatırlıyor. Bakın yeni doğan Z kuşağı dediğimiz kuşak bile, gençler bile şerefli ikincilik dediğinizde hemen aklına Süleyman Seba'yı söylüyorlar. E, o dönemin, e, o dönemlerin şampiyon olmuş başkanları belki de kimse bu kadar hatırlamıyordur. Gördünüz mü? Bir kelime. Çünkü niye? İçinde doğruluk var, sistem var, adalet var, daha ne olsun? O yüzden e, ben bunu söylüyorum. Beşiktaşlılar her maça hazırdır. Yani olimpiyat stadındaki maça hazır mısın deniliyor ya, o tabii ki sıradan bir maç tabii ki ama öyle şeyler gördü ki Beşiktaşlılar. Dolayısıyla Beşiktaşlılar her maça hazırdır hocam diyebiliriz. Cırcır böceği sesi değil mi bu? Duyuyorsunuz. E, gayet e, iyi bir ortam. E, gelişme var mı gidecek futbolcularla ilgili bilgi verirsen? Tabii ki e, çok önemli bir gelişme var dostlar. E, neden önemli diyorum? E, şimdi Onur gitti. Şimdi Beşiktaş'ta bir tane sağ bek kaldı. O da Svensson. Onu da beğenmiyor taraftar. E, biz dedik bu kanal Begikad T V Beşiktaş'a katkı sağlayabilecek bir kanal. Yani Ne e, işte kaos yaratıp kaotik ortamlardan e, böyle takipçi kasma, para kazanma gibi bir derdi olan bir kanal değil. Yani Begikad T V, Begikad Derneği'nin, yani Beşiktaşlı girişimci iş adamları ve kadınların derneği. Yani onların öyle bir e, ben de dernek üyesi olarak böyle bir beklentimiz yok arkadaşlar. E, bu sadece katkı sağlayabilecek bir kanal. E, yol gösterebilecek, e, ışık olabilecek. Şimdi Onur gitti. Evet, Onur çok eleştirildi. Sevgili dostlar, çok eleştirildi. Ee, ve yani zarar mı gördü Beşiktaş, yarar mı gördü? Şöyle özetleyeyim. Sergen Hoca'nın şampiyon olduğu senedeki kadroya baktığınız zaman N'Sakala vardı. Ee, N'Sakala ile Beşiktaş şampiyon oldu. Bana göre Onur N'Sakala skalasında bulunduğumuz zaman ve kıyaslamaya tartıya koyduğumuzda N'Sakala Onur'un çantasını taşır bana göre. Bir kere karakter olarak yani o bir Trabzon tweet'i, bir maçla ilgili bir tweet atmıştı. Kadro dışı kaldı falan. O belli ki o planlı yapılmış. Bir de alay eder gibi e, bir video çekmişti arkadaşlar. E, ama o, o N'Sakala'yla Beşiktaş şampiyon oldu. Ama ne vardı? O gün seyircisiz, o sene seyircisiz oynadı Beşiktaş. Ben eminim ki N'Sakala'nın bir, tak, bir takım sakarlıkları oldu. Eminim ki o dönem seyirci olsaydı mutlaka kenardan onun da elini ayağını dolaştıracak e, tepkiler olurdu. Onur iyi bir oyuncu. Ben söylüyorum bir kez daha. Hücumda, antrenmanları da seyrettik biz. Bunu Şenol Hoca da söylüyor. Fakat e, eğer iyi bir yeteneğiniz, bak şeyde yok, Umut Meraş da çok kötü değildi. Ama onda taraftarla ilgili bir durum yok. E, tamamen biraz da kendisiyle ilgili. Eğer yetenekli olup da psikolojinizi iyi yönetemezseniz o yeteneği sahaya yansıtamazsınız. Bakınız Onur. Çünkü biz e, bazen diğer takımların Beşiktaş e, forması giyerek kendini gizleyen diğer takımların trolleri sosyal medyada çok büyük tuzaklar kurdu. Ben bugün hep söylüyorum, sosyal medyaya takılı kalan adam yol alamaz. Bakın, telefona bakarak yürüyen adamla, yolda yürüyen adamla telefonu cebinde tutup karşıya bakarak yürüyen adamın yürüyüşü bir midir? Bu nedenle hiçbir camia, hiçbir kulüp, taraftar sosyal medyaya böyle bakarak kafası önde bir şekilde Beşiktaş'ın gündemini, rotasını belirleyemez.
Bir çıkış yolu bulamaz. O nedenle önce biz bu bataklıktan çıkmamız lazım. Sosyal medyada ne var? Eskiden bizim büyüklerimiz oğlum aç da şu kanalı, radyoyu, havadis ne diyor, ajans ne diyor derlerdi. Şimdi evlat bir bak bakalım sosyal medyaya ne olmuş, ne bitmiş diye. Ya yarısı yalan. Yarısı yalan. Çünkü troll hesaplar var, sahte hesaplar var, bot hesaplar var. Oraya bakılır mı? Orası bataklık. Dolayısıyla Beşiktaş'ın öncelikle bu bataklıktan, bu sosyal medya bataklığından bir çıkması lazım sevgili dostlar. Ee, o yüzden Onur gibi oyuncular biz sosyal medyada çok harcadık ama eleştirdik de Onur'u. O ayrı. Şimdi aynısı Svensson'a da oluyor. Şimdi Svensson'da da tabii bazı sıkıntılar var. Hocam Quaresma top kaptırdı. Tolga olmasa kaleye geliyordu top. Hatırlayın Avrupa maçını. Ya kimse Quaresma bir şey demedi. Neden? İşte efendim Quaresma bizim canımız ciğerimiz diye. Öyle olmuyor. O yüzden Beşiktaş'ın gündemini, başkanlarını, yöneticilerini falan buralarda e, harcamayalım. Beşiktaşlı taraftarların bence sosyal medyada özellikle maçlarda cep telefonları cebine koyup maçı ve ambiyansı yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Orada ne demiş, ne olmuş, ne bitmiş falan bırak. Bak bir kez daha söylüyorum. Yolda yürüyen adam ile yolda yürüyen adam da hani cep telefonu bakarak yürüyen adam ile cep telefonu cebinde tutup karşıya bakarak yürüyen adam arasında dünya kadar fark vardır. Bence Beşiktaş cep telefonu e, cebinde tutup karşıya e, bakarak yürüyen adam gibi olmalı. Efendim e, yani bunu herhalde başka türlü özetleyemem diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet. Sorulara bakalım. Ertan Süzgün'ün dediğine göre yerli sağ bek Bünyamin Balcı Svensson'dan çıkmayı düşünüyor. Yönetim Svensson'dan daha iyi sağ bek almayı planlıyor. Tabii orada e, Onur e, gitti efendime söyleyeyim. Ondan sonra e, işte yerine oğlunu daha fazla para harcanıyor. E, halbuki elimizde vardı vardı gibi tartışmalar. E, bence e, hocam şunu e, net ifade edebilirim ki e, Beşiktaş'ın geçen sene psikolojik çöküş yaşayan oyunculardan, hani yetenekli ama psikolojik çöküş yaşayan oyunculardan kurtulması en doğru hamle. Yani onun yetenekli olsa da artık e, onlara sahip çıkalım, işte onu koruyalım falan gibi durum benim şahsi fikrim tabii. E, çünkü o şey gittiği zaman, e, o şey gittiği zaman arkadaşlar düzelemiyor bir türlü. E, Svensson'dan da evet o devre arasında eli bonservisi elinde ligi bilen bir sağ bek alınması mantıklıydı elbette. Çünkü Rosier gidiyordu. Çünkü Rosier'in de gitmesi gerekiyordu bence de. Çünkü neden? E, takım içi dengeleri bozuyor hocam. Yani kimse de kusura bakmayın Beşiktaş'tan üstün değildir. Her şey Beşiktaş öncelikle. E, o nedenle söylüyorum. Yani bu, bu hani Svensson niye alındı falan derken günün şartlarını düşünün.
Ve bu tartışmalardan çıkın. Bakın diğer kulüplerin taraftarlarında da bunu görüyorum e, sosyal medyalarda. Çok büyük sıkıntıya girecekler. Çok büyük. O yüzden şu kafanızı biz sosyal medyadan kaldırmamız lazım. Osman Erdem diyor ki basında Galatasaray'dan bir buçuk saat, Fenerbahçe'den bir buçuk saat yorum yapıyor. Beşiktaş'tan beş dakika bile değil. Bu konuda mücadeleniz var mı? Sevgili Osman Erdem, e, bu konuda yapılacak şey e, belli. Çok belli. E, Beşiktaş yönetimi, bu yeni yönetim e, oturacaklar, konuşacaklar. Hayırdır? Yani neden? Neden? T S D'nin bir şey yok yaptığını. Burada bence İletişim Başkanlığı'nda iş düşüyor. E, çünkü bu medyada ben yıllardır içinde çalışıyorum. Spor olsun, işte gazete olsun, radyo, şu bu falan. Radikal, fanatik e, taraftar kimliği taşıyanları meslek dışına atacaksın. Meslek dışına atacaksın. Çünkü e, ben hep söylerim kardeşim, editör takım formasını maç seyredemez. Ben dahil. Bak ben dahil Beşiktaşlıyım. Çünkü sen, ben yarın bugün e, spor servisinde çalışıyorum. Sabah sporda mesela, Milliyet Spor'da. Serdar Sarıdağ içeride çalışıyor. Orada formayla maç seyrediyor. Olmaz. Çünkü bizim, bakın bizim mesleğimizin üniforması ve forması yok. Neden gazetecilikte böyle biliyor musun? Her şeyin üzerinde olması gerekiyor. Bak her şeyin. Tarafsızlık ilkesi var ya. Ya ondan daha büyük kutsal bir şey yok bu bizim meslek için. Onu zedeleyecek bir davranışı olduğu zaman kusura bakma sen deşifre oldun. Hani deşifre olan ajanlar olur ya, deşifre oldun, artık emekli olursun. Geçmiş olsun. Yeni surat takarlar sana. Git işte Arjantin'de yaşa mesela. Bu da öyle. Böyle oldum bitti, geçmiş olsun. Ama işte Beşiktaşlıyım deyip e, objektif yorum yapan yorumcular için onlar helal olsun. Ben böyle yapıyorum. Fenerbahçeliyim deyip objektif olan, o deyip objektif olan e, yapıyorum. E, o yüzden bu şey e, çok oldu. Mesela e, işte Fenerbahçe daha çok sattırıyor bu falan, deli saçması. O gündemle ilgili bir şeydi. Maalesef kusura bakmasın mesleki büyüklerimizin bazıları e, bunu yanlış anladı ve o genellikle devam etti. Ya bu Rafa Silva'lar gelmiş, onlar gelmiş. Şu, şu Rafa Silva'yı Fenerbahçe almış olsaydı veya Galatasaray almış olsaydı ne olacaktı sevgili spor basını? E Beşiktaş taraftarı bizi seyretmez. Seyretmez tabii. Niye bu kadar Beşiktaş'la ilgili e, sosyal medya hesabı var, o var, bu var? Çünkü siz onu kaybediyorsunuz, siz alamıyorsunuz.
Siz alamıyorsunuz hocam. Bir de bazı yorumcular Beşiktaş'ı böyle ağır eleştirdiği zaman Fenerbahçe Galatasaray'ı öyle eleştirirse büyük tepkiye gelecek. Abi Beşiktaş şey bir kulüp ve demokratik bir kulüp ya, o yüzden tepki gelmiyor fazla. İşte siz de gazetecilik mesleki tat, mesleğinizi böyle tatmin ediyorsunuz. Defalarca söyledim. Bak ne yazdım? Beşiktaş yoksa Türk futbolu da yoktur. İşte bu nedenle. Çünkü Beşiktaş Galatasaray Fenerbahçe arasındaki haksızlıkları her ikisinin gelip Beşiktaş'ı hakem belirlediği kulüptür. Beşiktaş'a sorarlar. Ne diyorsun? Beşiktaş diye sorarlar. Sen ne diyorsun? Siz tarafsızsınızdır falan filan diye. Ben bunu defalarca gördüm. O yüzden hocam Beşiktaş taraftarı. Sosyal medyada kimsenin gazına da gelmesin. Beşiktaş Türk sporunun çekirdeğidir. Arkadaşlar ben katılıyorum. Bu beş dakika on dakika verenler bu meslekten çıksın abi. Bu mesleğin adamları değillerdir. Ha gündeme göre iş değişir. Mesela o gün gündem Fenerbahçe abi. Herkes Fenerbahçe'ye konuşuyor. O zaman şimdi adamın da reytinge ihtiyacı var. Doğru. Reklamlardan para kazanıyor. İnsanların maaş ediyor, üretiyor bir şey. O başka. Yani orada gündem şeyken gidip Beşiktaş'ta hiçbir şey yokken kimse Beşiktaş'ta tabii konuşmaz birinci gündem maddesi olarak. O ayrı. Ama şu Rafa Silva'lar, Immobile'ler falan, Paulista'lar, yani bu spor basını bunun hakkını vermedi. Ee, Emirhan Topçu meselesi ne oldu? Herkes kendini Emirhan'ın yerine koysun. Ee, gelip bank oynayabileceği bir yer mi Beşiktaş? Yani Paulista var, bir tane de sol ayaklı geliyor. Ya da e, gidip başka takımlarda mı, yabancı takımlarda oynayıp da oralarda mı piyasa yapmak? Bir kolay değil. Sevgili Serdar Sarıdağ başkan olimpiyatları doğru. Bu arada hayatımda gördüğüm en kötü olimpiyat açılışı bence. Sayın Yücel tatilde transferlerle kim ilgileniyor? Ya firmamızın prensiplerine uymaz. Ben bunu defalarca söyledim. Şimdi bu en, e, Emre Kocadağ var ya, onun bir röpte şampiyonu olayı var. Şimdi orada da aynısı oldu. <laughs> Sevgili de o zaman ben de söyledim. Hocam transfer artık dijital imzalar geldi transfer. Islak imza bitti. Bakın ben ıslak imza diyordum ya, o da bitti. Transfer olayı çok farklı boyuta gitti. Başkanlar, yöneticiler, futbol şubesi başkanları, transfer komitesi başkanları transfer yapmaz. Evrakları imzalar. Onların her şeyden, onları yapan adamlar var. Ya şimdi şöyle bir şey söyleyelim arkadaşlar.
Ee, ya Yaşar Kemal mesela aklıma geldi, yazar. Allah rahmet eylesin. Adam yazar. Yaşar Kemal kitabını gidip matbaada kendi mi basıyor? Matbaacı basıyor. Adam yazmış. Editoryal tahsilleri de yapmış. Okumuş, beğenmemiş, değiştirmiş falan. En son halini veriyor yayın evine. Yayın evi de gidiyor. Baskı, maskı falan. Ya bu işler böyle. Yani o yüzden söylüyorum, başkan orada orada takip edenler var. Siz yani o orada olunca işinin başında ol. Hüseyin Yücel. Böyle olur mu ya falan değil bu sistem. <laughs> Anlatabildim mi? Bu sistem değil. Bu transferlerin arkasında ya fotoğrafta Hüseyin Yücel, işte Rafa Silva değil mi? Bu böyle olmuyor hocam. Bu tarafta var ya kameranın arkasında. Kaç tane insan var? Kaç kişi çalışıyor? Evet Uğur, yani ben hiç beğenmedim e, olimpiyat açılışını. Bu olimpiyat açılışının da çok entelektüel bulanlarla da e, değil olimpiyatı, değil futbolu, yani hiçbir şey konuşmam. Yani şu cırcır böceği var ya ötüyor, onu dinlerim. Olimpiyat açılışını çok entelektüel seviye diyeni de hayatta dinlemem. Ben transfer pek konuşmuyorum. Talisca, Asensio son durum nedir e, diye. E, ben yani bilmiyorum. Çok pahalı transferler. E, bir de Talisca artık herhalde otuza falan geldi. E, o yüzden ben şimdi soru cevap gidiyorum. Buradan bu arada StreamYard'dan da ilk kez yayın yapıyorum. Çanakkale Küçükkuyu'dayız. E, sevgili dostlar, eski futbolculardan bir sevdiğimiz bir eski futbolcu Beşiktaş'ta forma giymiş. E, aradım, müsait değildi. E, sürpriz olsun. Onu bu canlı yayında normalde o da olacaktı. Ama yakın zamanda böyle sürpriz olsun. Begikad T V'yi bakın takip edin lütfen. E, çok güzel e, günlerimiz olacak burada sevgili dostlar. Yani bir ekip Ankara'da, bir ekip İstanbul'da, işte Begikad Derneği Başkanı sevgili İlker Bayram, e, yemin ediyorum e, genel yayın yönetmeni gibi çalışıyor. Yani o kadar perde arkasında ve diğer e, yönetim kurulu olsun, yönetim kurulu üyeleri olsun derneği e, çok çok iyi, iyi bir heyecan sardı. O yüzden güzel şeyler oluyor burada. E, sabredin. Daha da güzel şeyler olacak arkadaşlar. Yani transferlerde de şimdi fazla girmiyorum Begikad T V transfer işlerine. E, çünkü e, ben kendi kanalımda da fazla e, çok ipucu veren bir adam değilim ama yorumlarız, konuşuruz. Çünkü burada kulübün de zarar görmemesi lazım maddi manevi. Yani demek istediğim bir menajer e, Beşiktaş kaybedip menajer kazanacaksa ben o bilgiyi vermem.
Klimamız da bayağı soğuk. O bilgiyi vermem, anlatma ama yorumlarız, konuşuruz. Tayfur gitti, Onur gitti, Hasic, Montero, Amartey, Onana, Çemler, Abubakar durumları ne? Ee, gidişler başladı. Ben zaten söylüyordum. Ee, gidişler başladı. Ee, tamamen baştan ilk on bir olarak söylüyorum. Bakın ilk on birde Beşiktaş yönetimi ilk on birde e, işte kaleciden sağ bek, sol bek, stoperler, sekiz numara, altı numara, işte sağ sol kanat, santrafor, santrafor arkası gibi isimlerde isimlerde seviye Beşiktaş ilk on bir seviyesi olacak. Yani idare orayı, şu mevkiyi şu idare eder diye bir durum söz konusu olmayacak diye duydum arkadaşlar. Bakın Ali orayı idare eder, Bahtiyar burayı eder. Ha, tabii sezon içerisinde bunlar olur ama kadro planlamasını benim duyduğum idare etmekten öte işinin hakkını verebilecek adamlar. Tabii biraz maliyeti artıyor bu işlerin ama içinin, işinin hakkını verecek adamlar. Bakın Hünkar Bey, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir Fenerbahçeli olarak Serdar Bey'i dürüstlüğünden dolayı tebrik ediyorum. Hünkar Bey çok teşekkür ediyorum. Önemli olan bu. Ee, kömürcü yok mu derken yayından herhalde işte e, bu şeydeyiz. Çanakkale tarafında olunca. Vallahi sevgili Tolga. Şimdi bu da güzel bir soru. Bunu da yayın, yanıtlayayım. Ee, daha sonra yayını kapatacağım. Serdar abi son maçtan sonra keyfin yerine geldi mi merak ediyorum. Pas yapmaya başladık sanki. Bakın. Ee, şimdi son maçta önce Avusturya'ya gidelim. Bakın Avusturya'ya gidelim. Ee, Grazer maçı. Deniz Sarıdağ tanıyorsunuz benim oğlum. Yani bu Semih'le Hekimoğlu daha A takım idmanları çıkmadan bu oyuncular bana anlatan oğlumdan bahsediyorum. Öyle bir yetenek. Oyuncu scout konusunda. Öyle bir yetenek. Al ver falan onları çok iyi analiz eden birisi. Ee, dedi ki teşekkürler Serhat Erdoğmuş. Baba dedi Beşiktaş dedi ne oynadı ya? Dedim oğlum Grazer'le oynuyoruz falan. Ben şimdi takip ettim maçı, stattaydım. Baba dedi tamam da o topu kimseye kaptırmadan o şekilde hızlı dolaştırmak, ayağa pas yaparak hızlı dolaştırmak kolay iş değil. Bak Musrati o yüzden bir iki tane pas hatası yaptı. Bekleme yok. Fark ediyor musun baba diyor. Yok beklemiyor. Çok hızlı hareket ediyorlar. Bak o hızlı hücumda Svensson güzel bir yerde duruyordu. Bak, yenilen golde tamam. Ee, bu, bu, bu tempoya uy- uyacak adamlar gelecek. Bu, bu, herkes bu tempoya uymak zorunda.
Ee, o yüzden yani son maçı örnek gösterdiniz Tolga Bey. Ondan öncekinde de vardı. Acaba diyorum bu tempoyu devam ettirebilir mi? Eğer devam ettirebilirse ama yeni sağ bek, e, yeni sekiz numara, efendime söyleyeyim yeni stoper, yeni kanat oyuncusuyla olur bunlar sevgili dostlar. Yeni bir santrofor giderse, giden olursa bunlarla olur. Bu tempoyu devam, uzun süre devam ettirebilecek bir kondisyon, bir anlayış. Ha, bu tempo zevk aldırır. Bu tempodan keyif alır futbolcular. O nedenle e, yani ben açıkçası göze hoş gelen bir futbol geliyor gibi geliyor bana da. Yaklaşıyor gibi geliyor. E, hayırlısı bakalım. Bu arada e, şöyle de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Hocam lig Süper Kupa Galatasaray ile oynanacak üç Ağustos'taki Galatasaray ile oynanacak Süper Kupa'yla başlayıp Süper Kupa ile bitmeyecek. Sezonun ilk resmi maçı. Aslında sezonun ilk resmi maçını Fenerbahçe oynadı. Ee, yani Fenerbahçe ve işte Başakşehir, Trabzon onlar oynadı. Bizde ilk Avrupa maçı oynandıktan sonra lig Türkiye'de sezon başlamıştır deniliyor. Öyle. Ee, ama sezon tabii ki Süper Kupa'dan sonraki hafta Ağustos'un o zaman başlıyor. Dolayısıyla eğer biz Süper Kupa finalinde yenilirsek, Süper Kupa'da yenilirsek ne yapacağız falan diye daha Ağustos'un üçünde Ağustos'un üçünde Mayıs ayının sonunda ne olacağı konusunda daha ilk günden Ağustos'un üçünde hocam enseyi karartıyoruz ya. Ya olacak iş mi ya? Ya bunu kim yapıyor? Bunu kim söylüyor? Kim yayıyor sosyal medyada? Ya üç Ağustos sezon ne zaman bitiyor bilmiyorum. Mayıs'ın son haftasında herhalde. üç Ağustos'la Mayıs'ın son haftası arasında yaz var, sonbahar var, kışbahar var, ilkbahar var. Belki bir de yaz görecek. beş mevsim, dört mevsim de beş mevsim var. O beş mevsimin sonunu, beşinci mevsimin son, başında ne olacağını konusunda enseyi üç Ağustos'tan itibaren karartan adam gözünü seveyim. Ne olur bu kadar karamsar olma ya. Allah Allah. Yeneceğim, yenileceğim. Başka ihtimal yok. Tek maç. Uzatmaya gidebilir. Penaltılara kalabilir. doksan dakika bitmeden yenilebilirsin, yenersin. Uzatmalarda da yenilebilirsin, yenebilirsin de. Penaltılarla da yenebilirsin, yenilebilirsin. Belki yazı turaya kalır, bilmiyorum. Ya sonuçta ya yenince ya yenince. Dünyanın sonu değil ki. Yendiğin zaman da dünyanın sonu değil, yenildiğin zaman da. Ya bu psikolojiden artık tribünlerin kurtulması lazım. Ne oluyor?
Ya tarihin en kötü Fenerbahçesi dediğimiz Fenerbahçe Koko döneminde bir tane derbi kaybetmedi ya. Bir tane. O yüzden öyle bakın. Bazen bütün derbileri kazanırsın, bakarsın şampiyon olamazsın. Bu nedir ya? Bu ne paniktir böyle? Evet sevgili dostlar. Ee, biraz böyle Beşiktaş'ı yoksa Türk futbolu yoktur başlığı başladık ama biraz da enseyi karartmayın. Bu sosyal medyada çünkü gerçekten bazı hesaplar Beşiktaş'ta değil. Bazılarını biliyorum dostlar. O bazıları da benim bildiğimi biliyorlar. O nedenle. Efendim Begikad T V'den ayrılmayın. Begikad T V'ye destek olun. Bu kulübün yol gösteren, bakın hiçbir yönetim ne geçmişte ne gelecekte hiçbir yönetimde bağları yok yani. Sadece kulüp ve dolayısıyla kulübü yönetenlere destek olan, kulübü yönetenlere destek olmak demek de kötü bir şey değil. Ya bindiğin taksinin gırtlağını sıkar mısın taksi şoförünü? Aynı taksidesin. Bir, bir taksinin içerisinde aynı aynı. Dolayısıyla Beşiktaş bizim için böyle. Yani biz işte Beşiktaş'ı yönetenlere, Beşiktaş'ın hocasına daha yolun başında olmaz. Zaman en büyük ilaçtır. Sabır en büyük ilaçtır. Ee, ben hep söylüyorum. Ya bu Halil Dervişoğlu'nun da çalım yedik diye üzülen Beşiktaş taraftarları üzülmesine neden olan karşı takımın troll hesaplarının tuzaklarına düştüğünüz gibi bu sene de düşmeyelim. Ben düşmüyorum. Ha herkes de düşmüyor. Akıllı e, insan çok. Ama duygusal bakan da çok. Efendim enseyi karartmıyoruz. Begikad T V'ye tekrar e, abone olmanızı istiyorum. E, Begikad T V'de kalmaya devam edelim dostlar.